Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Waves Coin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz. Öncesinde bir hatırlatma yapalım dostlar. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Waves'te güncel fiyat 4 dolar seviyesinde ve 4.17 denendi direnç bölgesi arkadaşlar. FED faiz kararının ardından Waves'te ters bir hareket geldi diyebiliriz. Yani bir yükseliş yakalandı arkadaşlar. 3.89'da bizim desteğimiz var ve bizim bu 3.89 desteğimiz 4 gündür. Bugünle birlikte 4 gündür deneniyor. Altına iğneler geliyor fakat kapanışlar hep bu destek bölgesi seviyesinde yaşanıyor. Altında bir kapanış yaşanması arkadaşlar Waves'te 3 dolar 41 senti getirir. Kısa vade hala geri çekilmeler mümkün arkadaşlar. Yani geri çekilmelerin gelme ihtimali var. Tüm coinlerde dip yaşanırken Waves'te biz dibi görmedik arkadaşlar BTC'nin düşüşünde. Onun için hala geri çekilmelerin mümkün olduğunu söyleyebilirim sizlere. Kısa vadede, orta uzun vadede zaten yükseliş gelecek. Orta uzun vadeden kastımız da 1-1,5 yıl aralığı arkadaşlar. Yani bu orta uzun vade ne zaman diye sormayın. Ben bugün aldım, yarın zengin olacağım gözüyle de kesinlikle coinlere yaklaşmayın. Geri çekilmelerde destekler. Buralar arkadaşlar 3.89 önemli destek, kırması durumunda 3.41 ve 3.078 takip edilecek. Direnç olarak da 4 dolar 17 sent. İlk direnç bölgemiz 4.33. İkinci kırması durumunda alınacak tepkiyle birlikte 5 dolara kadar bir yükseliş görebiliriz arkadaşlar. En önemli direnç seviyemiz bizim 6 dolar 30 sent. Bu direnç bölgesi üzerinde kırılıp gerçekleşebilecek kapanışlar doğrultusunda sert yükselişler yakalanacaktır Waves Coin'de. Onun dışında Waves için söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.